Şimdi attım kendimi sokaklara. Neredeyim? Saraybosna'dayım. Bosna Hersek'in başkenti burası. Saraybosna'nın eski ismi, yani en eski ismi V R H Bosna'ymış. Şu anda Saraybosna ismi Osmanlı döneminden geliyor. Sarajevo, Sarajevo diye yazılıyor. Saraj, yani sondaki o J, Y diye okunuyor burada. Saray anlamına geliyor. Evo da ova anlamına geliyor. Yani saray ovası. Şimdi bol bol Türk çaycısı göreceğiz. Baklavacı, tatlıcı, dönerci, kebapçı, çevapici. Asıl en işlek cadde böyle boylu boyunca gidiyor. İleride sınır gibi böyle bir yer var. Oradan bu tarafa doğru Avusturya Macaristan İmparatorluğu etkisi hakim. Oradan sonrası da Osmanlı İmparatorluğu. Şimdi bir nar içeyim ben burada ya. Hello. Hi. Could I have one glass? Thank you.
Ice maybe?
Uh, no ice please. Thank you. How much is it?
Five mark.
Bugünlerde şu önemli, sokağa çıkmadan önce böyle bir tane nar suyu alayım dedim. Doğal bulmuşken hazır. Bulmak zor oluyor çünkü bunları. Çok pahalı oluyor. Yani normal bir sıkma portakal suyu bile üç euroya kadar çıkabiliyor fiyatları. Şöyle bir yüz elli metre kadar falan gittiğimizde bir sınır gibi bir yer var. Oradan ötesi baş çarşıya diye geçiyor. Yani bildiğimiz çarşı. Gördüğünüz gibi bu taraf Avusturya Macaristan İmparatorluğu etkisinde kalan taraf. Şimdi birazdan boyut değiştireceğiz resmen. Böyle beş yüz yıl öncesine gideceğiz. Evet, şimdi geldik çizgiye, sınıra. Bakın görüyorsunuz, Sarajevo Meeting of Cultures yazıyor. West ve East. Yani batı ve doğu tarafı. Batı tarafı zaten tahmin edebileceğiniz gibi bu taraf Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun bulunduğu. Bu tarafta doğu tarafı, yani Osmanlı İmparatorluğu'nun etkisinde kalan taraf. Şimdi ilerliyoruz baş çarşıya doğru. Vallahi arkadaşlar burası vizesiz bir ülke olduğu için ve Türkiye'den gelmek çok kolay, ucuz ve kısa olduğu için, yani uçuşlar çok kısa, iki saatte falan burada olabiliyorsunuz. O yüzden yani ilk kez yurt dışına çıkacaklar için çok böyle kolay ve basit bir ülke gibi duruyor. Benim gözlemim o oldu yani en azından. İlk yurt dışı deneyimi burada yaşandığında böyle yumuşak bir geçiş olur. Mantıklı geldi bana. Öyle bir öneri olsun yani. Çünkü bir de dil bilmediğiniz takdirde bile burada çok rahat gezebilirsiniz. Hatta <laughs> yaşanır bile neredeyse yani. Tabii dil bilmek önemli. İngilizce ne kadar iyi olursa, ne kadar iyi seviyede olursa her zaman dediğim gibi deneyimin kalitesi ve sayısı artıyor. Bu da bir gerçek.
Bu arada meydana geldik. Şu gördüğünüz ortadaki şey sebil. Hatta burada da sebil diyorlar. Ama sebil J diye yazılıyor. O sondaki J ne gerek var? Sebil gibi bir şey muhtemelen. Okunuşu sebilli. Çünkü başta da söylediğim gibi J, Y diye okunuyor. Bu sebil Osmanlılar zamanında ziyaretçiler için, yani buraya gelip burada asıl konaklamayanlar için aslında yapılmış. Su ihtiyaçlarını, içme su ihtiyaçlarını gidersinler diye böyle bir şey koyulmuş buraya zamanında. Şimdi de şehirde sembolik bir yapı olmuş. Burada da nargileciler sokağı var herhalde. Full nargile. Her yer nargile. Nargileyi seviyorlar ama. Breznika Ahmo. Böyle her yerde Breznika var. Yani börekçi demek herhalde. O kadar sıcak ki insanın enerjisi düşüyor ya. İşte burada. Breznika saç. Yani herkes börek yiyor burada. Çeşitli börekler var bu şekilde. Peynirli, patatesli, ıspanaklı, ıspanaklı patatesli. Bir de mantı da olabilir burada. Üstüne de yoğurt dökünce zaten mantı oluyor. Mantiya diyorlar. One portion with potato. Yes, here. Yeah. Yoğurt, yes. Okay. How much is it? Şöyle yoğurt döküyorlar üstüne. Burada sos diyorlar yoğurta. Burası patatesli böreğiyle meşhur. Yani genel olarak böreğiyle meşhur da ben patatesli sevdiğim için patatesliyle meşhur oldu bir anda. Ama çok lezzetliymiş ya. Böyle börek yedim desem yalan olabilir. Yedim mi? Yemedim. Harbiden yemedim. Çok iyi. İçeride yapıyorlar bu börekleri. Görüyorsunuz saclarda. O yüzden zaten buraya sac diyorlar. Gazi Hüsrev Bey burada bayağı önemli bir figür. Çünkü Kanuni Sultan Süleyman zamanında kendisi Bosna sancağından sorumluydu. Bu cami bin beş yüz otuz birde Mimar Sinan tarafından yaptırılıyor. Bayağı geniş bir bahçesi var. Ve Hüsrev Bey'in türbesi de burada bulunuyor zaten. İçeride caminin bahçesinde. Oradan girdik, buradan çıkıyoruz. Çıkar çıkmaz bizi bir çay ocağı karşıladı. Bayağı çay ocağı yazıyor zaten. Fabrika kahve. Bu da bayağı modern kalmış ya böyle bir yerde. Biraz alakasız durmuş.
Her yerde çay üç K M yazıyor. bir buçuk euro lan on beş liraya çay mı olur ya? Bayağı bizim bildiğimiz ince belli. Burada da bir han var. Bu ne hanı? Burada yazıyor. Yazmıyormuş. Neyse girelim, yazar belki içeride ya. Ha, yazıyor. Moriça Hanı. Harbiden han gibi han. Güzelmiş burası. Buradan içeri giriliyor galiba. Bir girip yukarı çıkalım bakalım neler varmış ya. Çok bir şey olacağını sanmıyorum ama neden bakmayalım yani gelmişken. Çaya takıldım ben ya. Türk çayı yazıyorlar. üç K M diyor. Çay yani on beş liraya çay mı olur ya? Olmaz değil mi yani? Siz de söyleyin, olmaz. Bu han iş hanına dönmüş ya. Neyse bir şey yok ya burada. Ulica sokak demek herhalde. Kazancılık. Kazancılık. Burada yazıyor bu sokağın tarihi. Kazancılık sokağı on altıncı yüzyıldan kalmış.
Dobro.
Dobro.
eighty-five percent stuff in the my shop is of copper.
There is one guy called Hüseyin in Mostar. You know him?
Yes, yes, I know.
Hüseyin in Mostar.
Yes, yes. I just doing, uh, you know what is that? Bookmark. And when making this design, when making this leaf, I don't have plan, I don't have a shablon. Uh, every time I doing a different design. I'm making with free hand, hit and move. Hit and move. Point, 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 point. Design finish. Or I can taking that kind tools. You see? <laughs> Oh, sorry.
This is also good to have if someone pisses you off, you know, if someone gets you angry. <laughs> Yeah, yeah, yeah.
Uh, multifunctional. And the putting on the hand. Kako si ti?
How long have you been here? Yeah.
Uh, twenty-five years. You see, that's me.
It's you.
Before twenty-five years, I'm here eighteen, I'm now forty-three. That's my father with three uncle.
Bir de burada Bosna kahvesi var. Bosanska Kafana. Aynen bu şekil biri içmiş bırakmış. Bu şekil servis ediliyor. Bizim Türk kahvesinden de farklı aslında. Nasıl farklı? Çok farklı değil. Fincanın içine lokum ve şeker bırakıyorlar. Lokumu alıyorsun, yiyorsun, şeker içinde kalıyor. Eğer şekerli içiyorsan kahveyi üzerine boşaltıyorsun. Bizde hani şekerle beraber karıştırırsın ya, pişirirsin. Onlarda da işte bu şekilde. Farkı da bu. Şimdi burada bir krem pita var. Burada önemli tatlılardan bir tanesi. Tam böyle meydana oturdum ben burada. Şu gördüğünüzde Bosna kahvesi oluyor. Şu set olayı Şeker içinde oluyor. Yani şeker içinde geliyor. Şuradan kahveyi şekerin üzerine dolduruyorsun. Yanda da Cream Shop diye bir yer var. Buradaki turistlerin böyle en çok geldiği, tatlı yediği yer. Bu krem pitayı da orası yapıyor zaten. Burası ayrı bir kahveci, çaycı.